A yüz bir C E O'su Erhan Bostan bugün benimle birlikte burada. Erhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi rakamlar pek parlak A yüz bir açısından.
Sağ olun.
Ee, şöyle bir bakıyordum, günde iki buçuk milyondan fazla fiş kesiyormuş A yüz bir. Sadece İstanbul'da bin iki yüz küsür kaç? bin iki yüz yirmi beş.
bin iki yüz yirmi beş olduk.
Son bir ayda yirmi beş mağaza daha eklenmiş mağazası var. Ee, diğer yandan baktığınızda her gün bin yüz elli ürün müşteriyle buluşuyor. Ee, kadın çalışanları çok fazla, neredeyse yarısı toplam çalışanların.
Yüzde kırk dördü kadın.
Ayrıca tebrik ediyorum. Ee, toplamda otuz altı bin değil mi çalışan sayınız? İki...
otuz altı bini geçtik tabii son açılan mağazalarımız, mağazalarımız.
Ben de Mayıs ayında verdiğiniz bir röportajdan notlar var. Ee, ve istihdam şampiyonu da oluyor iki senedir A yüz bir.
Evet.
Ee, güzel. Bütün bunları nasıl başarıyorsunuz? Oradan başlayalım.
E, aslında doğru bir model, bol da çalışma diyelim. E, model zaten dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde de başarıyla uygulanmış hard discount, yüksek indirim mağazacılığı diye biz e, Türkçe'ye çeviriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, modelin özünde e, kısıtlı, limitli sayıda çeşiti e, piyasanın en uygun koşullarıyla, en uygun fiyatlarıyla tüketiciyle buluşturmak var.
Hı hı.
E, niye kısıtlı? Çünkü maliyetlerinizden e, tasarruf edebilmek için bazı konulardan vazgeçmeniz gerekiyor. Discount'ta da e, bizde atıyorum tuz vardır da Himalaya tuzu sürekli yoktur. Onu yılda bir kez satarız.
Hı.
Bunun üzerinden de bir verimlilik sağlarız. E, bu maliyeti de tamamen fiyatlarımıza yansıtırız. En uygun fiyatla tüketicileri buluştururuz. Bu model dünyada her ülkede çalışıyor. Türkiye'de de çalışıyor haliyle. E bir de tabii çok yoğun bir mesaiyle e, Türkiye'de hemen hemen her yerde A yüz bir var artık.
Hakikaten iyi çalışıyor Türkiye'de bu model.
Evet.
Ucuz e, discount market, ucuz e, ürünlerin satıldığı marketler. Rekabet nasıl şekilleniyor? E, baktığımız zaman birkaç önemli e, markanın liderliği yaptığı ya da büyük pazar payını aldığı bir noktadayız. A yüz birin pazar payı bu noktada nasıl? Sektör ne kadarlık bir hacme ulaşmış durumda e, acaba?
Şimdi Türkiye gıda perakendesine bakacak olursak, gıda perakende ülke büyük bir defa. Coğrafya olarak iki bin kilometre, beş yüz elli kilometre. E, gıda perakendesi bugüne değin biraz dağınıktı. Çok fazla sayıda bağımsız, işte, e, yerel dediğimiz, bakkal dediğimiz e, yapılanmaların kontrolündeydi. Son on yılda altyapının da hızlanmasıyla Türkiye'de e, temel oyuncular e, paylarını arttırmaya başladılar. Bugün gelişmiş ülkelerde yüzde yetmiş seksen bandında organize perakende kontrolündedir e, gıda, gıda pazarları.
Hı hı.
Türkiye'de son on yıldaki büyük hamleye rağmen henüz ancak yüzde elliye ulaşmış durumdayız. E, Bu yüzde elli içerisinde de en büyük oyuncu rakibimiz de çok saydığımız BİM'dir. Biz ikinciyiz.
Hı hı.
Yani bütün marketler arasında A yüz bir e, ciro bakımından ikinci. Yoksa market sayısı olarak A yüz bir şu anda açık ara Türkiye birincisi. altı bin sekiz yüz yirmi mağazamız var. Bu sabah e, itibariyle. E, ama discount ülkenin sevdiği bir konsept oldu. E, birincisi, ikincisi, üçüncüsü e, gayet başarıyla.
Peki iki bin on yedi ve sonrasında liderlik hedefiniz var mı? Ciro'da da liderliği almak gayesinde misiniz?
E, tabii şimdi hür teşebbüsün böyle bir zaten gayesi olmak durumunda. E, tabii A yüz bir genç bir şirket. E, henüz daha dokuz yaşında.
Hı hı.
E, ortalama mağazalarımız da üç yaşında. E, rakiplerimiz ise bin dokuz yüz doksan beşte çıkmış yola. E, onların o yaşlı mağazalarıyla mücadele kolay değildi. E, bizim inancımız şu, gerek ürün çeşitliliğimiz, gerek fiyatlama politikamız, e, gerekse mağazaları açtığımız lokasyonlar itibariyle A yüz bir tabii ki orta vadede liderliğe kavuşacaktır. Temennimiz bu, onun için çalışıyoruz.
Orta vadeden kastımız önümüzdeki beş altı yıl mı?
beş, evet beş yıl diyelim.
Gelecek beş yılda liderlik hedefliyoruz diye başlık atarım ben bu noktada. Atayım mı? Tamam, attım o zaman.
Atın, güzel bir başlık olur. <laughs>
<laughs> Peki şimdi e, yine rakamlara bakacak olursak e, büyüme e, ne zor olduğu bir dönemdeyiz her anlamda. E, Birazdan ülke ekonomisindeki büyümenin parametrelerine ayrıca bakarız, sizin de fikirlerinizi soracağım ama A yüz bir olarak büyüme stratejiniz bundan sonraki dönemde nasıl şekillenecek? Yeni yatırım planları nasıl? Sadece organik mi yoksa inorganik büyümeye de açık Hı. olacak mısınız? Çünkü sektörde biz geç, geçtiğimiz dönemde zannediyorum A yüz bire de konu oldu. E, Böylesi işbirlikleri, ortaklıklar, satın almalar, birleşmeler gördük. Yeni dönemde de görecek miyiz? Siz ilgileniyor musunuz? Ya da sizle ilgilenenler var mı?
Ee, öncelikle büyüme hedefimizden söyleyeyim. Tabii A yüz bir çok e, aşırı hızlı dünya rekoru büyümelerini biraz geride bıraktı. iki bin on dört ve on beş yılında arka arkaya bin dört yüzer tane yeni mağaza açtık. Geçen yıl bin yeni mağaza açtık. Bu yıl bütçemiz yedi yüz mağaza açmak ve yedi bin yüz mağaza dolayında yılı sonlandırmak istiyoruz. Ee, bu mağaza sayısı açılışı tabii devam edecek. Önümüzdeki yılda beş altı yüzleri rahat rahat açarız. Türkiye'de dokuz bin dolayında bir yerde dengeye kavuşacağını düşünüyoruz A yüz bir mağazalarının. E, tabii uzun vadede açmaya devam edeceğiz. Ülkemiz büyüdükçe biz de açacağız. E, satın almalar, birleşmeler konusuna gelince A yüz bir e, geçen yıl e, bir yereli satın aldı. E, İstanbul'da faaliyet gösteren bir yerel ama bizim formatımızdaydı. Fiziki koşulları bizimle paraleldi. Hı hı. O yereli satın aldık yaklaşık iki yüz mağaza dolayında. E, böyle bir bütçemiz yok ama bunlara kapalı değiliz. Eğer böyle fırsatlar çıkarsa A yüz bir alabilir. A yüz bir satar mı konusuna gelirse şirketin bir kaynağa ihtiyacı yok açıkçası. Yani şirket işte satacak da parayla büyüyecek, yoksa şirket kendi kendini rahat rahat finanse edebiliyor. Ancak o hissedar kararıdır. Bugün için e, cari söyleyebileceğim, anlatabileceğim bir herhangi bir görüşme yok.
Hı hı. Şimdi bayram arifesindeyiz. Zannediyorum işler hareketlidir. Oo. Nedir son durum sektörde? Biraz bilgi verir misiniz? İç talepte hareketlilik arttı mı bayramın arifesinde?
Şimdi çok arttı hem de. Yani zaten bekliyorduk. Bizim her zaman bayramdan bir önceki hafta.
Yine geçtiğimiz yılla kıyaslarsak neredeyiz bu yılki performans açısından?
Şimdi A yüz birin özelinde biz geçtiğimiz yıla göre çok parlak gidiyoruz. Yani piyasada iyi giden firmalar duyuyorum, çok iyi gitmeyen firmalar duyuyorum. A yüz bir bu yıl ilk altı ayı Bütçelerin de bayağı üzerinde kapatıyor. O açıdan A yüz bir geçen yıla göre yüzde yirmiye yakın şu anda ciro büyümesi gerçekleştiriyor. Mağaza başı toplamda yüzde otuz dolayında Ramazan dönemi için konuşuyorum. Daha fazla ciro yapıyoruz. İşleri iyi. Yani böyle gittiği takdirde bu yıl çok mutlu bitireceğiz.
Şimdi Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte yüzde beş gibi üstün bir performans sergiledi. Ee, aslında iyi geçtiğimiz dönemde e, atılan adımlar, verilen teşvikler ve destekler neticesinde e, çok da tırnak içinde sürpriz değildi aslında bu rakam.
Değil.
E, ikinci çeyrekte de belki devamını göreceğiz ama yılın ikinci yarısı için biraz daha e, düşük e, beklentiler vardı. Kaldı ki uluslararası kurumlar e, Türkiye'nin e, bu yıl ve sonrası için büyüme beklentilerini biraz daha yukarı yönlü revize ettiler. Siz şimdi perakende gibi çok insana değen, çok yere değen bir sektördesiniz. Siz nasıl görüyorsunuz bu yıl içerisindeki büyümeyi? Sizin yıl sonu e, büyüme e, beklentiniz nasıl şekilleniyor Türkiye ekonomisi için? Ne öngörüyorsunuz bugünden yani?
Bizim bütçemizde, beklentilerimizde ikinci altı ayın ilk altı aydan daha iyi olması. Yani çok geldi, geldi artık ikinci dönem yarıda başlamak üzere. İşler iyileşerek de iyileşerek de gidiyor.
Doğru, ilk yarıyı bitiriyoruz zaten.
Bir de hani Mart Şubat'tan iyiydi, Nisan Mart'tan iyiydi derken Haziran hepsinden daha iyi oldu. Temmuz bizim en iyi bütçe ayımız zaten baktığımızda. Biz olumluyuz ama zaten şu anda mevcut piyasada gayet sıcak, gayet iyi gidiyor. İkinci altı ayda da her zaman olduğu gibi rekorla kapatacağız, beklentimiz o.
Peki şimdi biliyorsunuz bizim enflasyonla derdimiz büyük. Özellikle de gıda enflasyonuyla derdimiz büyük. Bunun için de çeşitli adımlar atılıyor, çeşitli çabalar var. Diğer yandan uluslararası ihracat tarafında, uluslararası ilişkiler ve ihracat tarafında bazı aksaklıklar yaşandı geçtiğimiz dönemde. Bütün bunlar iç piyasada gıda fiyatları üzerinde, özellikle perakende, organize perakende tarafındaki gıda fiyatları üzerinde nasıl etkili oluyor? Çünkü orada da şöyle bir e, mekanizma var ne yazık ki iyi çalışmayan, e, yetkililer de bunu söylüyorlar. Üreticiden markete gelene kadar e, geçen yol üzerinde hakikaten bir ürünün üzerine binen fiyat oldukça fazla bir hale geliyor. Şimdi size nasıl yansıyor bu hikaye? Önümüzdeki dönem için yine bu noktada beklentiniz nasıl şekilleniyor? Yani biz markette fiyatların arttığını görmeye devam edecek miyiz? Yoksa yaz aylarında düşen enflasyonla bir miktar market alışverişimiz, sepet ederimiz, değerimiz de azalacak mı?
Şimdi tabii enflasyonun azı da fiyat artışıdır. Çoğu daha da fazla fiyat artışı. A yüz bir'de de tabii ki özellikle kur artışından kaynaklı tedarikçilerin maliyet artışı bize de yansıdı. E, fiyatlarda cüzi artışlar oldu. Ama biz diskantçıyız. Bizim görev tanımımız gereği zaten olabilecek en düşük fiyatlarla tüketicimizle buluşmamız gerekiyor. E, biz içimizde ona aflasyon diyoruz. A yüz bir enflasyonu. Aflasyonumuz Türkiye enflasyonuna göre çok düşük gerçekleşiyor.
Ne kadar sizde enflasyon?
Ya bizim geçen yılki enflasyonumuz bile yüzde altı dolayındaydı. Yani yıllık enflasyon. Bu yılda o paralelde gitmeye çalışıyoruz.
Siz de büyük hedefe ulaşamamışsınız ama biliyorsunuz o büyük hedef yüzde beşlerde.
yüzde beş az kaldı.
<laughs>
Ya bu yıl ya Tabii bizim discounta teveccühün yüksek olmasının bir nedeni de uygun fiyat aslında. E, siz ölçeği yakaladıkça, verimlilik arttıkça e, fiyatları daha da uygun hale getirebiliyorsunuz.
Şüphesiz. Hı hı.
E, o nedenle e, fiyat düşer demek tabii düşüyor bu arada. Birçok ürünümüze fiyat düşüyor ama genel bir fiyat düşüşü açıkçası bekleyemem ikinci yarıda.
Hı hı. Şimdi bir e, bizim Business H T'deki arkadaşların yaptığı bir grafik vardı. Onu açmaya çalışıyorum ben de bir, bir taraftan. E, maaş günü gelen para anında gidiyor ya. Gel, geldiği gibi gidiyor.
Evet.
O nereye gidiyor diye çok şahane bir grafik yapmışlar. Oraya bakıyorum. E, hakikaten gıdaya harcanan e, rakam yüzde yirmisine tekabül ediyor toplam e, maaşımızın. Tabii bu sadece işte gıda ve alkolsüz içecekler ama bunun yanı sıra e, mesela sizde A yüz bir'de de mutlaka var gıda dışı e, ürünlerde.
Tabii.
İşte giyimdir, ayakkabıdır, onlar da yüzde beşlik pay alıyor. Yani siz bizim maaşların önemli bir bölümünü alıyorsunuz bir kere.
Aslında çok daha fazlasını alacakların elinden sizi biraz kurtarıyoruz diyelim.
Evet.
Yoksa bugün Türkiye'de gıda perakendesinde ayda harcanan para beş yüz Türk lirası boyutunda oluyor.
Hane e, başına söylüyorsunuz bunu.
Hane olarak. Hane başına söylüyorum. Hı hı. Ve bizim gibi discount formattan uygun fiyatlarından dolayı evet, hı hı. biraz paraları öncelikle biz alıyoruz diyebiliriz.
Peki sepetin ederi nasıl değişiyor yıllar itibariyle?
Sepet artışımız enflasyona çok paralel gider. Hı hı. Eğer ürün sayınızı arttırıyor iseniz belki birazcık daha sepetinize ekleme imkanınız var. Yoksa çok majör bir şey olmazsa sepetler bu kadar büyük sayılarda fazla değişmez. Günde iki buçuk milyon diyoruz. Yani biz bu yıl bir milyar yakının dolayında fiş keseceğiz. Ve burada sepetin çok büyük oynaması mümkün değil.
E, A yüz birin franchising ya da halka arz planları var mı diye Anıl Bey sormuş. A yüz bir borsada mı diyenler çok var. E, demek ki borsada görmek istiyorlar
Şimdi öncelikle A yüz bir franchise yapmıyor. Bütün mağazaları kendi açıyor.
kendisinin. Hı hı.
Tüm, tüm otuz altı bin çalışanı da bordromuzda. Tüm mağazalar ya mülkümüze kiralık. A yüz bir borsaya açık değil. Yani o da hissedar kararıdır ama şu an için böyle bir plan yok.
Hı hı. Peki yurt dışı planları nasıl şekilleniyor? O tarafta da bazı planlarınız olduğunu biliyorduk. Nedir son geldiğimiz nokta?
Ya çok sıcak plan, planın ötesinde gerçekleşmeler vardı. Mısır'da da şirketimizi kurmuştuk, mağazalaşmayı da düşünüyorduk. Ekiplerimiz çalıştı, bayağı eğitimler verildi.
Hı hı.
Sonra Mısır'daki o makroekonomik dengelerin bozulmasıyla biraz geri adım attık. Çünkü discount marketçilikte bayağı uzun süre, bir beş altı yıl boyunca zarar ediyorsunuz. O bir ölçeği yakalayana kadar. Biraz bekleyelim dedik. Yani daha rahat günlerde Mısır'ı ya da çevre ülkeleri değerlendiririz.
Katar'a girmemiştiniz yani.
Katar bize göre çok önemli bir pazar olamaz. Çünkü discountçılar işte günde iki buçuk milyon fiş kesmeye alıştığı için büyük nüfuslu ülkeleri severler, öyle söyleyeyim.
Evet. Doğru. Katar küçük bir ülke kalıyor. E, dün Teksüt'ün C E O'su vardı. Onlar süt ve süt ürünlerini satışında pek bir keyifle e, ilerliyorlardı o tarafta.
Evet.
Ama iş perakende, hele de ucuz perakende tarafına geldiğinde biraz daha büyük hacimler herhalde etkili oluyor.
Evet.
Bir son soru Murat Keskin sormuş. Enflasyon arttıkça sizin müşteri sayınız da artıyor mu diyor.
Fiyat tabii fiyatlar arttıkça bize teveccüh artar. Hı hı. Zaten bizim işimizin bir tanımı da çok İngilizce bir kelime vardı. Defensive, yani zor günlerde de bizlerin işleri artar. Şu anda ülke ekonomisi iyi gidiyor, onunla birlikte artıyor. Ama enflasyon artarsa da tabii ki tüketici uygunlara meylediyor. O da bize geliyor.
Peki, başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Erhan Bey. Ee, A yüz bire o zaman daha nice mağazalar, bol bol istihdamlar ve e, cirolar dileyelim. Efendim piyasa hattının sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Kısa bir aradan sonra akıllı para var Işıl Sezen'le. İyi seyirler dileyim ben ve e, yarın görüşürüz. Hoşçakalın.